Herkese merhabalar. First Class Gayrimenkul'den Berna ben. Bugün neredeyiz? Bugün İzmir Pasaport'ta bulunan The Mercer'dayız. Yanımda Mehmet Bey var. Ee, The Mercer'ın üç yıldır site yönetimini yapmaktayız. Mehmet Bey de müdürümüz. Diğer yanında da Gülçin Hanım var. Gülçin Hanım da First Class'ın kurucusu. Aynı zamanda bu plazanın da gayrimenkul danışmanlığını yapan kişi. Ee, her şeyden ziyade ilk önce ben Gülçin Hanım'dan buranın hikayesini bir duymak istiyorum.
Çok enteresan bir hikayesi var. İlk bu arsa alındı, mal sahiplerinin e, genel müdürü bize şey olarak geldi. E, burayı hastane veya otel yapmak istiyoruz. Herhangi bir emlak şirketiyle de anlaşıp buranın hastane veya otel olarak pazarlanmasını istiyoruz. Sizi de tavsiye ettiler. Sizden teklif almaya geldik diye. O sıralarda ben o zaman dedim ki ya ben size bir etüt yapayım, bir analiz. Analiz yaptığım analizde şöyle bir şey vardı. Bir, buranın hastane olabilmesi için çok ciddi ruhsat problemleri var. İki, otel olarak kiralarsak da her otelin kendine göre bir konsepti var. Ee, bir kiracıyla kal- kalacaksınız ve hani kira gelir optimizasyonu açısından o kadar da karlı değil. Peki ne yapalım dediler. Dedim ki buraya ofis plaza yapalım. O sırada da Bayraklı'da çok fazla ofis var. E dediler ki ofis stoğu çok fazla Bayraklı'da, yani e, bur- buraları dolmaz.
Evet.
Dedim ki tam tersine buraları dolar. Bayra- Neden? Çünkü bu bölgede ofis, yani bu kadar kurumsal plaza niteliğinde ofis yok. Biz burada çok kaliteli bir ortam yaratabiliriz. E, kira, maliyet e, ve hani beklentileri de bir e, rapor halinde kendilerine sununca çok akıllarına yattı ve projeyi tekrar revize ettiler. Tam sekiz ay sürdü. sekiz ay geciktik. Projeyi biz yeniden revize ettik. Yaptığımız revizede de ufak ofislerin değil geniş ofislerin daha burada talep göreceğini söylediğim için aralara alçıpanlar koyduk. Girişe e, jeneratör gerektiğini söyledim. Resepsiyon birazdan göreceğiz zaten. Resepsiyonumuzun bu şekilde olması gerektiği. Resepsiyon masasının genişliğine kadar beraber karar verdik. Yukarıların e, nasıl olması gerektiği, ofislerin metrekare ölçüleri, e, aşağıdaki otopark, hepsini tekrar beraber sıfırdan yaptık. E, ve bittiğinde, bitene kadar da bütün o kabasında vesairesinde hep yanlarındaydım, hep destektim. Bittiğinde de aslına bakarsanız e, şeye denk geldik, e, pandemiye denk geldik. E, kötü bir süreçti ama e, çok hızlı doldurduk arkasından ve şu an açıkçası şimdi birazdan Mehmet Bey de anlatır. E, hala Alsancak bölgesinin tek prestijli plazasıyız.
E, kalitemizden hiç ödün vermedik. Kiracı profilimiz son derece yüksek. E, kira rakamlarımız oldukça iyi. Çünkü e, başka bir e, alternatifimiz yok. E, Mehmet Bey anlatacak. Kaliteye çok önem veriyoruz. Ege Bölge Sanayi Odası bizim burada kiracımız mesela. Bu daimi olarak burada V I P geçiş olmasını sağlıyor. E, e, biz de sanayi odasının olduğu bir plazayı yönetmekten büyük gurur duyuyoruz. Deneyimleri de anlatacak zaten. Burada biz mülk yönetimiyle bina yönetimini birleştirdiğimiz bir plazadayız. Biraz da Mehmet Bey esasında bu ikisini nasıl birleştirdiğimizi, kiracılarla iletişimi ve binanın kalitesini nasıl sürdürülebilir bir şekilde devam ettirdiğimizi anlatır. Bence İzmir için çok iyi bir örnek. Çok da kaliteli oldu. Biz gurur duyuyoruz açıkçası.
Yani aslında burası bir hastane olacaktı ama sizin yönlendirmenizle burası bir iş merkezi haline geldi.
Plaza, aynen öyle. Aynen.
Evet, burada kaç tane bağımsız bölüm var?
elli bir bağımsız bölüm var.
elli bir tane bağımsız bölüm var.
Evet.
Ee, hem mülk yönetimi yapıyoruz hem tesis yönetimi yapıyoruz.
Aynen.
Fark ettiyseniz en başından en sonuna kadar bütün süreçte yanınızdayız.
Aynen, aynen.
Yani e, inşaatın yapılması, ruhsatın alınması, satış işlemi, kiralama işlemi, daha sonra da bu kiracıların yine takip edilmesini de hala kontrolünü yapıyoruz. Yani hadi sattım, gittim, kiraladım, gittim değil. En başından en sonuna kadar bütün sürecin takibini yapıyoruz. Hem gerek gayrimenkul danışmanı olarak yapıyoruz hem de arkada kiracıların takibi, C R M sistemi, bunların kontrol edilmesi, giren kiracı, çıkan kiracı, yeni fiyatlandırma, ofisin kontrolü ve daha sayamayacağım birçok şey. Ee, ben biraz Mehmet Bey'den de dinlemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, siz kaç senedir buradasınız? Kaç senedir? Ya üç senedir yönetiyoruz diye biliyorum.
Üç bitti, dört. Dört yıl oldu.
dört senedir yönetiyoruz.
Evet, evet.
Ee, sizce nasıl gidiyor peki?
Şimdi e, Mehmet Öklü ben.
Hı hı.
Biliyorsunuz gerçi de e, The Mercer binasının yöneticisiyim.
Evet.
E, önce şunu söylemek istiyorum. E, binamız otoparkla sekiz kat ve elli bir bağımsız bölümde oluşuyor. Ama en önemli prestij konulardan bir tanesi şu. Bina tamamlandığında iki bin yirmi yılında e, Avrupa Tasarım, Mimari Tasarım Ödülü almış bir bina.
Hı hı.
Yani ödüllü bir bina burası.
Ödüllü bina.
Evet, Mimari Tasarım Ödülü almış bir bina.
Çok doğru.
Dolayısıyla e, böyle prestijli bir binada e, prestijli sakinlerle, kiracılarla çalışmak bizim için en büyük şans ve asla taviz vermeyeceğimiz bir kalite yönetim şekli.
Evet.
E, bundaki en büyük payın Gülçin Hanım'ın olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki, e, böyle prestijli bir binada e, amacımız yüzde yüz doluluk oranı olsun, herkes buraya gelsin, ofisler çalışsın, asla olmadı, hiçbir zaman olmadı.
Evet.
Biz e, bizim kalite standartlarımıza uymadığını düşündüğümüz hiçbir e, firma, kurum, kuruluşla çalışmıyoruz. Dolayısıyla hatta Gülçin Hanım'la çok güzel bir anımız da var yani bu konuyla ilgili.
Anlatabilirsin.
Anlatayım mı anımızı?
<laughs> Anlatın.
E, bir ofisin bir kiraya vermiştik. Hazırlandı, protokoller hazırlandı, sözleşme hazırlandı, her şey hazır. Sadece imza yetkisinin gelip imza atmasını bekliyoruz. Ama her şey hazırlandı yani.
Evet.
İmza yetkilisi geldi. Gülçin da burada, ben de beraberdik. Ee, imza aşamasında e, imza sürküsüyle e, imza atacak şahsın imzasının böyle bir tam oturtamadık kafamızda.
Hiç benzemiyordu.
Evet, hiç benzemiyor demedim de ben oturtamadık dedim. Evet, benzemiyordu. Ee, o an orada e, iptal ettik sözleşmeyi. Gülçin Hanım yırttı.
Yırttınız.
Yırttı. Çok şaşırdım. Yani e, ön ödemeler de yapılmıştı. E, protokol anlaşması, her şey yapılmıştı. Adamlar haftaya taşınacaklardı buraya. Fakat cart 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 Gülçin Hanım sözleşmeyi yırttı. Dedim ki yani çok doğru bir insan e, Gülçin Hanım'la burada çalışıyor olmak. Çünkü dediğim gibi şaibe uyandıracak hiçbir e, kurum, kuruluş, şahıs ve firmayla çalışmıyoruz.
Evet.
O yüzden prestijli bir binamız var ve aynı şekilde prestijli e, sakinlerimiz var.
Hı hı.
O konuda ben çok şanslıyım Gülçin Hanım sayesinde.
Evet.
Çünkü, e, yani gayrimenkul sektöründe sadece böyle kiraladım gittim, o an para kazandım değil.
Değil.
Çünkü sonrasında takibini yaptığımız için gerçekten doğru insanlara kiralama ve satış yapmak zorundayız.
Kesinlikle.
Çünkü mülk sahibine karşı bu bizim görevimiz. Ben tebrik ediyorum sizi.
Aynen.
Hani o imzayı o arada onu görüp fark etmeniz, o kişilere kiralama yapmamanız bence gerçekten çok kıymetli bu arada.
Evet. Evet.
E, çünkü başka bir gayrimenkul danışmanı olsaydı muhtemelen ona dikkat etmeyip imzaları atıp o kişiye kiralama yapmıştı galiba.
Yani şimdi e, bizim çok binamız var ilgilendiğimiz. Binalarımızda dört sene, beş sene, altı sene sürdürülebilir bir şekilde tek yetkili olarak devam edebiliyorsak bunun arkasındaki sebep kesinlikle para odaklı değil, önce başarı ve kalite odaklı gitmemiz.
Hı hı. Bu sayede.
Kesinlikle.
Hı hı.
Yani orada ben o kontratı tabii ki yırtarım.
Hı hı.
Çünkü e, imza sirküleriyle beyefendinin imzası tutmadığı gibi bir de orada nahoş cevaplar verdi.
Evet.
Şimdi o nahoş cevaplar şu demek, ileride bizim binamızda da bize uyum sağlamayıp nahoş hareketler yapacak. Biz öyle bir sakinin bu binanın huzurunu bozmasına asla izin vermeyiz. Yani orada benim alacağım paralar falan hiç önemli değil.
Evet.
Nasılsa biz kiralayacağız yine burayı. Önemli olan buradaki uyumu, ahengi bozmuyor olmak.
Hı hı.
Evet.
Onun için yırtar atarım. Mehmet Bey o gün çok şaşırmıştı ama evet <laughs> hiç unutmaz ama <laughs> yırtar atarız.
Evet, şaşırdım. Aynen, unutmam. Aynen.
Yani hiç hiç önemli olan çalıştığımız binaların kalitesinin ve huzurunun devam ediyor olması.
Evet.
Bugün olmaz, yarın kiralarız, çok önemli değil. Biz bu anlayışla gittiğimiz için zaten mülk yönetiminde bu kadar büyüyebiliyoruz açıkçası.
Evet.
Aynen.
Bundan hiç ödün vermiyoruz. Asla.
Yani aslında, e, mottomuz sürdürülebilir, e, bir çalışma sistemi.
Bilir. Aynen.
Yani bu sadece tabii, e, The Mercer için geçerli değil. Bütün yaptığımız bina yönetimleri, tesis yönetimi veya illa yönetim olmak zorunda değil. Herhangi bir kiralamada dahi, e, bu bilinçle devam ettiğimiz sürece asıl hani, e, bizler bu alanda başarılı olabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü başarı dediğimiz bence sürdürülebilir bir şey.
Bilir. Tabii Bu, burada önemli olan zaten bakın ben kiralıyorum ama şirketimiz yönetmeye devam ediyor.
Yani
Evet.
Mehmet Bey benden sonra burada binayı göz kulak oluyor. Bütün bakımlarına, her şeyine bakıyor. Yani bir de o var yani. Burada e, binanın jeneratör bakımından, elektrik bakımından klimalarına kadar e, yangın tatbikatları yapılıyor. E, V I P giriş kolay değil.
Evet.
Buradan milletvekilleri geliyor, bakanlar geliyor.
Aynen.
Ona göre biz burada ağırlama yapmak zorundayız. Ona göre bir kalite oturtmak zorundayız. Çünkü V I P giriş var burada.
tabii ki.
Bunların hepsini sağlayan da Mehmet Bey'dir. E biz ne yapıyoruz? Ben kiralıyorum. Mehmet Bey binayı işleterek binanın kalitesini, sürdürülebilirliğini sağlıyor. Ondan sonra ben o, e, tabii ben iyi kiracı verince aidatları tahsil edebiliyor. Tahsil edemezse tekrar dönüyor.
Tabii.
Böylece aslında biz binaları sahipleniyoruz.
Evet.
Hiç bırakmıyoruz.
Evet.
Mülk sahipleri de rahat ediyor açıkçası.
Yani aslında benim gördüğüm şöyle bir şey, bu bir döngü.
Döngü.
Yani siz kiralamayı yapıyorsunuz, e, Mehmet Bey yönetimi yapıyor ama iyi bir kiracı değilse aidatta sıkıntı yaşarsak bu sefer buranın dönmesinde bir problem oluyor.
Tabii. Aynen.
Kesinlikle.
Ya da işte buradaki kiracıların kendi içlerindeki o e, manevi e, işte anlaşmazlıklar olursa bir daha başa dönüyor.
Tabii tabii tabii.
Mülk sahibine gidiyor.
Aynen.
Yani aslında bu böyle bir çark.
Çark, biz Gülçin Hanım'la bu konuda çok iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Ee, kiracılarla kendisi birebir diyalog kuruyorsunuz. Sonrasında bana devrettiğinizde de ben aynı şekilde devam ettiriyorum.
Aynen devam.
Sorunlar çıkmıyor mu? Çıkıyor. Tekrar Gülçin Hanım'la konuşuyoruz. Tekrar paslaşıyoruz. Bir şekilde sorunları çözüyoruz. Ee, birlikte çalışıyor olmak bu anlamda çok avantajlı, çok değerli.
Çözüyoruz tabii. Yani bizim bu sistemimiz, kurduğumuz bu tesis yönetimiyle mülk yönetiminin birleşik sistemi zaten İzmir'de yok. İlk biz yapıyoruz.
Evet.
Çok kolaymış gibi anlattığımız inanılmaz zor bir sistemden bahsediyoruz.
Tabii.
Biz böyle çok kolay anlatıyoruz ama arkada ne ekipler, ne çalışmalar var
Tabii.
Yani ben de ondan bahsedecektim.
bununla ilgili.
Biz şu anda burada üç kişiyiz. Sadece bir tane sitenin yönetiminden bahsediyoruz ama bizim ofiste arka planda daha çalışan site yönetimi personellerimiz var.
Aynen.
Aidat ödemeyenlerle birebir görüşenler var. Aynı zamanda e, gayrimenkul avukatımız var, insan kaynaklarımız var, e, asistanlarımız var. Yani aynı zamanda arkada buranın yönetimi için çalışan bir ekip daha da var aslında kameranın önünde görünmeyen.
Tabii.
Mali müşavirlerimiz var.
Onlara da gizli kahramanlarımız diyoruz. Aynı zamanda mali müşavirlerimiz var.
Kesinlikle.
Çünkü bu işin evrak kısmı var, işte birebir yüz yüze yönetilen süreci var, sonraki hukuki süreçleri var. Her şey hukuka da uygun olmak zorunda. Bunların da takibini yapmak zorundayız. Bir yandan mali kısmı var. Mali müşavirlerimiz de e, bunun takibini yapmak zorunda. Yani çok fazla kalem var.
Çok.
Ee, dediğim gibi bence bunlar da bir çark, hepsi birbirine bağlı ve e, gerçekten çok iyi yönettiğimizi de düşünüyorum.
Bence de.
Çünkü e, hani yıllardır yapıyoruz bunu.
<laughs> Yıllardır yapıyoruz.
Herkes birbiriyle entegre çalışıyor, entegre olabilmek zorundayız. Hem site müdürümüz, brokerımız, site yönetimi, genel müdürümüz ya da hani en basitinden resepsiyonda çalışan arkadaşlarımız, güvenlik, tabii güvenlik hizmeti alıyoruz, Hizmeti alıyoruz ve arkada işte tesisattır.
Hepsi bizim ekibimiz. Hepsi.
Hani milyon tane daha sayamayacağım birçok alanda da aslında hizmet almaya ve hizmet vermeye devam ediyoruz. Ee, başka söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Şunu söyleyebilirim son kez. E, dediğimiz gibi prestij, kurumsallık ve kalite standartları bizim için çok değerli, çok önemli.
Evet.
E, çünkü buradaki sakinlerle bu konuda birebir muhatap olduğum için e, benim de bu anlamda en büyük şansımın yani brokerımız Gülçin Hanım olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, yanlış, olumsuz hiçbir kiracıyla bugüne kadar karşılaşmadım.
Evet.
Bu çok değerli benim için.
Evet. Evet.
E, teşekkür ederim kendisine burada huzurlarınızda.
<laughs> Ben de teşekkür ederim çünkü biz beraber çalışıyoruz. Aslında sadece emlak işi yapmadığımızı da bu videoyla anlatmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Emlak işi bu işin yüzde ellisi ise tesis yönetimimiz de öbür yüzde ellisidir. Burada yaptığımız bu entegre sistemle İzmir'e değil Türkiye'ye örnek olmaktan ben gurur duyuyorum açıkçası şirketimiz adına.
Evet.
Bizi izlemeye devam edin. Daha birçok böyle <laughs> projemiz var. Hepsini İzmir'e tanıtacağız biz neler yapıyoruz diye. Sağlıkla kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.